Çatışmalar kulağa hoş gelen bir e, durum ve kelime değil. Mesela olumlu yönde bir etkisi, ya da olumlu yöne evrilmesi mümkün mü bunun bir şirket çatısı altında?
Tabii ki. <laughs> Ne oldu? Bu kadar kısa cevap beklemiyordunuz değil mi?
<laughs>
Şimdi şöyle gidelim. Mesela benim bu konuyu kaynaklardan araştırdığımda H P'nin sahipleri, kurucuları var. Ee, David Packard, Bill Hewlett olması lazım.
Evet.
Bunlar fabrikanın girişine şöyle yazmışlar. Benim şirketimde eğer iki kişi aynı şeyi düşünüyorsa birini işten kovarım.
Evet.
Şimdi düşünsenize, bir tane Fırat var, yanında beş altı tane daha aynı Fırat'tan var. Ya bu aynı Fıratlar demek ne demek? Birincisi eğitim araştırmaya, kaynak taramaya çok yatkın, konuşkan, çok konuşkan hatta, müzik bağımlısı neredeyse, uçakları çok seven, bir tane bundan yeter. Ama farklı farklı Fıratlar olursa zihinsel olarak o zaman benim görmediğim noktaları, açıları başka Fıratlardan veya Tarıklardan görebilirim.
Evet.
Benim kaçırdıklarımı karşı taraf yakalayabilir. Böyle olduğu zaman da aslında gözden kaçan noktalar kapanmaya doğru yol alıyor. Bu da müthiş bir bilgi zenginliğini, fikir zenginliğini getiriyor. Bu yüzden çatışmaların evet yapıcı olarak evrilmesi mümkün. Bunun da bence ilk adımı ne? Karşı tarafın fikirlerine önce saygı duymak. Karşı tarafı bir kere olduğu gibi kabul etmek. Bunun üzerine bir şeyler koymak mümkün. Ama neden çatışmalar çıkmaza doğru giriyor? Kendi bakış açımla söylüyorum. Ben sizi benleştirmeye çalışıyorum.
Evet.
Ya da karşı taraf sürekli kendi, beni kendi egemenliği altına almaya çalışıyor. Bundan dolayı birey eğer kendi fikir düşünce yapısı varsa bunları kabul etmediğinde zaten olay kavgaya dönüşebiliyor, çıkmaza girebiliyor. Bu yüzden tabii ki pozitife çevirmek, önce saygı duyacağız, olduğu gibi kabul edeceğiz, onun üzerine bir şeyler koyarak mümkün.